Kuş Krallığı'ndan günümüze kalan ilk piramit M.Ö. 720 yılına tarihleniyor. Son yapılanlar ise M.Ö. 350 civarına tarihleniyor ki milattan sonra 350 yılından sonra zaten krallık diye bir şey kalmıyor, çok yaşamıyor. Kuş Krallığı tarihe karışıyor. Zaten baktığımız zaman çok net bir şekilde görülüyor. Mısır piramitlerinin ve özellikle de Mısır tapınaklarının minyatür halleri bu piramitler. Gömü işi de bu piramitlerde Mısır piramitlerine göre biraz daha farklı. Mısır piramitlerinde gömü genellikle piramidin altındaki odaya yapılır. Yani Mısır piramitlerinde piramitlerin içinde tüneller vardır. Yani bazıları yani içinde onlarca oda olduğunu düşünüyor ama genellikle 3 ya da 5 oda vardır. Bazılarında bir oda vardır mesela erken örneklerde. Ve genellikle de gömüler piramidin altındaki mezar odasına yapılır. Mesela Keops piramidinde böyle bir oda var ama tam bitirilmemiş. Sanki böyle piramidin kalbine doğru bir mezar odası yapılmaya çalışılmış ama mesela orada da bir gömü yapıldığına dair herhangi bir işaret yok. O çok büyük bir gizem mesela. Ama Keops piramidi özel bir örnek. Yani onu bir kenara koyarsak Mısır piramitlerinde genel olarak gömü piramidin altındaki odaya yapılıyor. Bu Nubya piramitlerinde de aslında benzer bir sistem var. Yani burada da piramidin altındaki odaya gömü yapılıyor. Aradaki fark şu, büyük bir fark bence. Mısır piramitlerinde gömü yapılan odaya piramidin içinden girilirken Mario piramitlerinde, Nubya piramitlerinde bu odalara piramidin dışından giriliyor. Planlar üzerinden gidersek aslında dediğim daha net bir şekilde anlaşılabilir bence. Bakın burada Keops piramidini görüyoruz. Onun dediğim gibi içinde odaları var. Odalardan birine gömü yapılmış ya da oda hala gizli de olabilir. O bir sır, o tam bilinmiyor. Ama bakın en altta bir tane mezar odası var. Genellikle dediğim gibi Mısır piramitlerinde bu mezar odaları varken bakın şimdi hemen bir tane Nubya piramidi örneği gelsin. Bu piramit planında da Mısır'dakinin benzer şekilde mezar odası piramidin altında ama girişi dediğim gibi dışarıdan sağlanıyor ki planda çok net bir şekilde görülüyor. Şimdi bunu bir de fotoğraf üstünde görelim. Bakın burada da çok net bir şekilde piramide giden o merdivenli yol görülüyor. Yani onun kazıları yapılırken çekilmiş bir fotoğraf ve derdimi burada da daha net bir şekilde açıklamama yardımcı oluyor açıkçası bu fotoğraf. Bu fotoğrafta da mezar odalarından birisinin içini görüyoruz. Mısır etkisini bakın çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Yani dedim yani 500 yıl boyunca Mısır gibi bir üst kültür tarafından yönetilirseniz havasından, suyundan, her şeyinden etkilenirsiniz ki bu fotoğrafta aslında onun kanıtı. Burada da bir başka mezar odasının içini görüyoruz. Bunu koymamın sebebi de şu, bakın hemen görevlinin arkasına bakarsak o mezar odalarına giren merdivenli yolu burada daha net bir şekilde görebiliyoruz. Yani dediğim gibi bu mezar odalarına dışarıdan giriş yapılıyor.